Selamlar herkese arkadaşlar, kanala hoş geldiniz. Bugün terazinin hikayesini yazmak üzere burada toplanmış bulunuyoruz. Bu yorumlar arkadaşlar zamansız ve istediğiniz herhangi bir konu, yani istediğiniz herhangi bir zaman ve konu için dinleyebilirsiniz dedikten sonra bir de genel kart alalım ve hikayeye başlayalım. Beginnings. Başlangıçlar. Bir kahvemizden yudum alalım. Gerçi bir kahvemizden değil, kahvemizden bir yudum <laughs> alalım. Şimdi teraziyle alakalı şöyle bir şey varmış gibi. Sanki terazi birilerine, biraz şöyle söyleyeceğim, random birilerine. Random derken neyi kastediyorum? Neyi kastediyorum gerçekten? <laughs> Yani şöyle, tanıdığı çok yakından, belki o kadar yakından tanımadığı ya da spesifik bir amaç için değil de gönlünden geldiği, koptuğu için, yani içinden geldiği için bir şeyler veriyormuş gibi insanlara. Şu an yılbaşı destesiyle baktığım için burada işte karakter gördüğünüz gibi işte hediyeler hazırlıyor. Sonra <laughs> hani Noel Baba olup onları dağıtıyormuş gibi. Yani bu biraz bana şeymiş gibi geliyor. Belki genel olarak insanlara iyi davranmak, yardımcı olmak ya da insanlara akıl vermek ya da umut vermek gibi daha çok. Yani akıldan da ziyade böyle motivasyon konuşmaları mesela yapmak gibi, insanların umudunu, iyi hissetme halini hani yükseltmek gibi sanki. Sonra işte bakın o hediyeler ulaşıyor diğerlerine. Tek tek sanki birilerine ulaşıyor hediyeler yani. Yani tek tek birilerini memnun ve mutlu ediyormuş gibi. Öte taraftan terazinin kendisi bir iyi halde mi? Değil. Page of Good Cheer'la Good Cheer. <laughs> Kupa Prensi. Burada biraz farklı bir Kupa Prensi. Burada kadın gördüğünüz gibi. Buradaki şeyi anlayamadım. O yüzden biraz tutum. Şimdi ya ihtimal şu. Terazi insanlara bence bu genel bir şey. Yani mesela tam şu günlerde olan spesifik bir konu üzerine mi konuşuyoruz emin değilim. Bana daha çok biraz konu şeymiş gibi geliyor böyle. Hani bu biraz terazinin hayatında bu ara bir temaymış gibi.
Sanki terazi işte insanlara iyi davranıyor. Gerçekten içinden geldiği için bu arada yani. İnsanlara iyi davranıyor. İnsanlara yardımcı oluyor. İnsanların belki umudunu yükseltmeye çalışıyor vesaire. Hani insanların gülümsemesi için bir vesile oluyor gibi. Böyle yapıyor olmasının sebebi aslında kendisinin buna ihtiyaç duyuyor olması. Yani aslında istiyor ki biri ona hediye getirsin. Şurada olduğu gibi. Yani o da kendi ağacının altında ona gönderilmiş hediyeler bulsun. Yani aslında hani bazen böyle ihtiyaç, aslında bizim ihtiyaç duyduğumuz bir şeyi başkalarına veririz ya. Farkında olalım veya hani olmayalım. Burası rahat dur çocuğum. Burada biraz öyle bir şey var. Yani aslında terazinin kendisinin belki motive edilmeye, bir takım konularla ilgili yardım almaya, destek görmeye ihtiyacı var. Ama bunu şey olarak yapmıyor terazi. Şeyin altını çizeyim. Bu böyle çıkarcılık gibi değil. Yani ama ben şimdi işte insanlara vereyim de sonra insanlar da bana versin şey gibi bir şey değil yani. Ben şimdi onların düğününde onlara takayım, sonra onlar da <laughs> benim düğünümde bana <laughs> işte altın, para falan taksınlar, takarlar gibi bir şey değil yani. Hani bu bence terazinin farkında olmadan yaptığı bir şey. Yani genel olarak terazi biraz insanların yardımına koşuyor sanki bu ara. Aslında tam olarak yardımlık bir mevzu da var mı bilmiyorum. Yardımdan ziyade böyle pozitif enerjiyi yükseltiyormuş gibi ortamdaki şirinlikler yapıyormuş gibi bir takım. Ve biraz bunun sebebi aslında kendisinin böyle bir şeye ihtiyaç duyuyor olması. Daha doğrusu kendisinin yalnız kalmak istemiyor olması. Yani o nasıl desem o bir tip burada çünkü kadın böyle tek başına mutfakta ya. Bu bana biraz böyle hüzünlü bir tek başına mutfakta olma hali gibi geldi şu an. Şey gibi yani hani çok çok demeyeceğim de yani biraz böyle melankolik bir yalnızlık hali gibi. Hani böyle sessizliğin içerisinde kendi başınıza kalırsınız ya bazen hani öyle gibi biraz sanki onu hissetmemek için terazi biraz şey yapıyormuş gibi. Ne bileyim işte o mutfağa giriyor sanki ve işte komşuya kek börek yapıyormuş gibi, anlatabiliyor muyum? Arkadaşlarına bir şeyler hazırlıyormuş gibi, bilmem kime bir şeyler hazırlıyormuş gibi falan.
Yani biraz yalnızlığını aslında çok güzel bir şey yapıyor. Yalnızlığını başkalarının yalnızlık hissine ya da yalnız kalabilecekleri hissine ya da belki bir takım konularda motivasyon ihtiyacı duydukları noktalarda onlara iyi gelmeye çalışarak, onlara yardımcı olmaya çalışarak aşmaya çalışıyormuş gibi bir durum var. Ki gayet güzel ama burada başka bir şey var. Yani aslında biri ya da bir şey de teraziye geliyor bence şu an. Elinde böyle işte paketlerle birlikte. Ama bunun bununla bir alakası yok. Yani bunu şöyle bir şeye bağlamayacağım. İşte terazi insanlara yardım ettiği için hayat da ona yardım ediyor. Ya da terazi insanlara iyi gelmeye çalıştığı için hayat da işte ona iyi bir şey getirecek şimdi. Hani verilen iyiliğin işte mükafatı karşılanacak. Öyle bir şey yok burada. Zaten iyiliğin bir karşılığı olduğuna ya da olması gerektiğine inanmıyorum. Ama çünkü şimdi şey üzerinden, deste üzerinden gidecek olursak bu bir yılbaşı destesi. Dolayısıyla yılbaşı sürecini anlatan bir deste. Yani bütün sembol onun üzerinden. Yani şey gibi düşün. Terazi belki kendisi yılbaşını yalnız <laughs> geçireceği için ya da geçirme ihtimali olduğu için ya belki kendisi yalnız olduğu için başkaları da belki öyle hissetmesin diye insanlara hediyeler gönderiyor ya da hediyeler hazırlıyor. Ama aslında o kadar yalnız ya da unutulmuş değil terazi. Birileri de ona hediye hazırlıyor. Hatta spesifik biri demek istiyorum. Bu ve bu şey değil yani herhangi bir hediyeleşme, ne bileyim yardımlaşma, herhangi bir iyi gelme durumu değil. Bu bir şeyin başlangıcı aynı zamanda. Bu durum, tüm bu yaşanan durum. Beginnings East kartıyla aslında bir başlangıç. Yani bence bu zaten belki terazinin şu ara yaptığı ya da yeni başladığı bir şey. Belki terazi bir takım konularla ilgili bu ara diyelim şöyle bir yeni kafaya geldi. Ya abi daha fazla kendimizi bu konuyla ilgili kötü hissetmektense belki işte o kötü dediğimiz, yani bu konu dediğimiz şey yalnızlık belki de. Belki bununla ilgili kötü hissetmektense ya da bununla ilgili dertlenmektense, evet, Boris birazdan <laughs> çıkıp masaya yatacak. En azından etrafımıza iyi gelmeye çalışalım. Belki bu zaten terazinin yeni geçtiği bir kafa, sakinleştiği ve yeni geçtiği bir kafa. Ve o kafa ona şimdi bir şeyler de getirecek gibi. Çünkü Kusura bakmayın, biraz karmaşık anlatıyorum çünkü çok kesik kesik ve parça parça geliyor bir şeyler. Yani hikayenin gerisi çok böyle şey, sonradan sonradan geliyor. İlk etapta gözüken şeyin ise çok da öyle bir ne bileyim hikayede anlatılmayı gerektirecek belki bir tarafı yok. Ama daha çok şöyle bir şey olmuş gibi. Yani sanki terazi uzun zamandır, bu metafor üzerinden anlatayım. Sanki terazi uzun zamandır evde değilmiş gibi. Öyle anlatayım. Uzun zamandır evde değilmiş, dışarılardaymış, yolculuklardaymış, seyahatteymiş, işteymiş. Yani eve neredeyse hiç gelmiyormuş da uzun zamandır evde değilmiş gibi. Sanki kendisini başka bir şeylerle, tırnak içinde söylüyorum, oyalıyordu. Neden eve geldiğinde o yalnızlığı görmemek için? Yani burada bu metafor ne olabilir? Bu gerçekten böyle de olabilir. Hani bekar ve tek yaşıyor olabilir terazi ve bu onu rahatsız ediyor olabilir. Ya da şöyle bir şey olabilir. Belki bir konuda bir yalnızlık çekiyor ve onunla yüzleşmemek için başka konularla kendini oyalıyor olabilir şimdiye kadar. Ama sanki terazi sonunda eve dönüyormuş gibi. Yani sanki şey diyormuş gibi, tamam bundan daha fazla kaçmanın ya da buna ters gitmenin, zıt gitmenin bir anlamı yok. Bu böyle. Ve eve gelip sanki o yalnızlığı hissettiği anda da sanki şey diyormuş gibi, bari başkaları için bir şeyler yapayım. Yani ne bileyim kek yapayım da komşulara götüreyim gibi. Fakat aynı zamanda artık evde olduğu için, yani artık sabit, stabil bir, artık durduğu için, anlatabiliyor muyum? Debelenmediği için, cebelleşmediği için, bir orada bir burada olmadığı için, enerjisi daha sakin, dingin olduğu için, sabit olduğu için ya da hakikaten artık bir adreste olduğu için. Aynı zamanda ona gönderilmek istenen hediyeler, daha doğrusu ona hediye vermek isteyen kişiler de şimdi onu buluyormuş gibi. Sanki daha öncesinde onu bulamıyorlarmış da onun kapısının önüne hediyeleri bırakıyorlarmış gibi. Burada gördüğünüz gibi bir şu kartta, sakın sakın çıkma masaya. Böyle bir mezarın dibine bırakılan bir çelenk var. Bilmiyorum görebiliyor musunuz? Bir saniye, ışık buradan bana çok gitmiş gibi gözüküyor. Çocuğum, nereye gelmeye çalışıyorsun? Mezarın dibine bırakılan bir çelenk var. Sanki daha öncesinde terazi işte ortamda yokmuş. Neredeyse ölü gibi. Ölü gibi derken neyi kastediyorum? Tabii ki bu da metafor. Belki terazi bir ortama bırakmıştı, gitmişti, artık orada değildi. İşte o yuvası olan ya da hani köyüne geri dönmek anlamına gelen o merkez yer neresiyse belki orayı bırakmıştı. Orada değildi bir süredir, insanlar ona ulaşamıyordu. Belki bu biraz onun arkadaş grubu falan da olabilir, bir süredir görüşmediği. Dolayısıyla o yokken aslında kapısına hediyeler bırakılmış gibi gözüküyor. Ya da insanlar belki onu andılar. Hani onun hakkında konuştular, onu düşündüler, onu andılar. Belki geldiler, terazi evde mi acaba diye onun kapısını çaldılar. Terazi döndü mü acaba diye ne bileyim aradılar. Ama ulaşamadılar.
Şimdi tekrar geliyorlar. Aslında eski zamanlarda da geldikleri gibi, belki 3 gün önce gene geldikleri gibi, 5 gün önce geldikleri gibi şimdi gene geliyorlar ve şimdi terazi evde bulacaklar çünkü şimdi terazi evde. Gözümün önüne gerçekten böyle hikayeleştirmek gerekirse şey geliyor. Sanki terazi evde yalnızmış da evde yalnız olduğunu düşünmek istemediği için ne bileyim işi, gücü, eğitimi sebebiyle sürekli böyle şehirler arası, yurt dışı, öyle böyle şöyle seyahatler yapmış da sonunda da eve dönmüş de, çünkü nereye kadar bunları yapabilirsiniz? Sonunda eve dönmüş de evde böyle biraz melankolik, ya biraz böyle hüzünlü, melankoli de demek istemiyorum, o kadar negatif bir şey yok. Hüzünle böyle etrafına bakmış da hani ne oldu, geri döndük sonuçta falan. <laughs> Hani gene buradaki bu yalnızlığa döndük sonuçta demiş de ve buna karşı negatif bir öf lanet olsun zaten falan gibi bir tutum takınmak yerine tamam o zaman geri geldiğimize göre hediyeler verelim. Geri geldiğimizi hani geldiğini böyle söylemek için değil de madem geldim o zaman ne bileyim gelmişken şu insanla görüşeyim, şu insana ne bileyim iyi bir şey yapayım, şu insana arayayım halini hatırını sorayım falan diyormuş gibi. Yani bu hediyeler belki gerçekten somut hediyeler, belki de böyle soyut hediyeler. Hem bu o diğer insanların hoşuna gidiyormuş gibi gözüküyor. Yani gayet böyle biraz böyle şey yani beklenmedik bir biçimde teraziden tekrar hediye alıyorlar. Tekrar belki bir haber duyuyorlar o insanlar. Bu bir kere zaten hani keyif verici o insanlar için. Bir de orada bir başkası var bence spesifik. O da ayrıca mutlu. O aynı zamanda kendisi de teraziye bir hediye paketiyle geliyor. Ve bu bir başlangıç. Yani bu bir sürecin başlangıcı. Bu terazinin evine tekrar geri dönmüş olması, yuvasına tekrar geri dönmüş olması, tekrar bir yerleşik belki düzene geçiş yapıyor olması şimdi tekrar adresinin yerinin belli olması, bu insanların yanına belki tekrar dönmüş olması, onun için bir başlangıç olacakmış gibi duruyor. Evet, yorumumuz bu şekilde. Kendinize iyi bakın. Daha sonra görüşmek üzere. Hoşça kalın.